Düşünüyorum. Yani bu
Ama bu yaşadığımız hakikatin içinde Sayın Başkan, o sizin karşılaştığınız gurbetçiler şunu da söylüyor mu? Ya Sayın Başkan, vallahi Türkiye hiç bu kadar bizim için ucuz olmamıştı. Biz burada krallar gibi yaşıyoruz bu sene. Çünkü gördüğümüzde o kadar şu anda gurbetçiler açısından Türkiye ucuz bir ülke haline geldi ki bizim eriş, çok zor eriştiğimiz şeylere gurbetçiler tabii
evet.
Ve bu arada niye ucuz hale geldiğimizi de
euro, dolar nedeniyle e,
Ee, yok.
eklemek lazım. Yani vatandaş küresel
o kadar yükseldi ki diyor. Yani
Şimdi
ekonomik krizin
bununla ilgili yorumunuz nedir?
e, şöyle e, yarın e, gelin birkaç gurbetçiyle konuşturayım.
yansıması diye mi görüyor yoksa yeni ekonomi politikasını mı eleştiriyor?
Tam tersini altı altmış doksan euro ödüyordum doğalgaza, şimdi e, altı yüz euro ödüyorum. E, geçinemiyorum diyen gurbetçimiz de var.
Yok, kendi memleketlerinde zor durumdalar.
Şimdi şimdi şöyle e, şimdi şöyle e, kur farkından kaynaklı alım gücünü etkileyen durumlar var.
Türkiye ucuz hale geldi onların.
Burada alım gücünü ülkenin kendi içindeki şeyle değerlendirmeniz lazım. Yani orada diyelim üç bin euro maaşı T L'ye çevirip burayla karşılaştırırsanız o standardı, ülkelerin ekonomik standardını doğru değerlendirmiş olmazsınız olur.
Doğru ama birçok ekonomist de diyor ki mesela geçen yılki faiz oranı sabit tutulsaydı bugün dolar on on bir lirada kalırdı.
Şimdi
Yani o açıdan baktığımızda belki gurbetçiler bu kadar
yok şöyle, şimdi bakın mesela dünyada, onu da konuşalım. Ben size şöyle bir soru sorayım size. Dünyada enflasyon oranının üstünde faiz uygulayan kaç ülke var? Enflasyonun altında faiz uygulayan kaç ülke var? Çok temel bir soru şimdi. Bize en çok yapılan eleştirilerden biri bu. Faizin altında, e, enflasyonun altında bir faiz uyguluyorsunuz. Fark çok yüksek. Sanki dünyada nedir? Ben şimdi soruyorum. Çok temel bir soru soruyorum. Bakın. E, hani faiz tutulsa dünyada e, I M F, Dünya Bankası verileri lütfen bakınız. Dünyada enflasyon oranının üstünde faiz uygulayan kaç ülke var?
bir iki puan mı yetmişe on beş gibi dramatik bir fark.
Enflasyon oranın, enflasyonun altında faiz uygulayan kaç ülke var?
Yani biri o
ama bu kadar faiz de kaç ülkede var?
Bir, bir, hayır şöyle gelelim şimdi bu kadar faiz.
Bu kadar enflasyon, yanlış söyledim. Bu kadar enflasyon.
Ama onu da soralım canım. Mesela Almanya'da enflasyon kaç, faiz kaç? Aradaki yüzdelik dilim ne kadar? Şimdi yüzdelik dilime bakın. Yani enflasyonun e, Amerika'da faiz kaç, enflasyon kaç? Şimdi bakın dünyada benim hatırladığım yüz otuz beşin üzerinde bir ülke ya da yüz altmışa yakın bir ülke enflasyonun altında faiz uyguluyor. Avrupa ülkelerinin tamamı, gelişmiş ülkelerin tamamının uygulaması enflasyonun altında bir faizdir. Yani enflasyon yüzde yedi iken Almanya'da faiz yüzde beş değil, yüzde altı değil, yüzde bir buçuk. Bakın altı kat fark var, beş kat fark var.
ama bir yandan onların ana paraları euro ve dolar.
Şimdi bakın şimdi kur, hayır hayır öyle olur mu ama bak.
Yani onların para basmasının farklı bir karşılığı var. Türk lirasıyla doları karşılaştığımızda doğru bir kıyaslama yapmış oluyor muyuz?
Şimdi bir dakika lütfen. O, bak, bakın kur farkı,
Bir de Türkiye'de enflasyon yüzde
Bir de enflasyon kıyaslayarak, oranın
konuyu
yetmiş iken faizin
enflasyonuna göre.
lütfen lütfen bakın yok yok hiç hiç onunla ilgisi yok.
on altı olması arasındaki fark çok dramatik bir fark.
Bakın yok hiç majör faiz majör şeyi konuşuyoruz. Paraların, e, kurların karşılıklı değerleriyle uygulanan enflasyon faiz politikasının bilgisi yok. Euro için de soruyorum yani e, euro olsa ne olur, T L olsa ne olur fark etmez. Yani Brezilya'ya bakın, Arjantin'e bakın, her yer euro değil yani. Amerika'da da euro kullanılmıyor. Kanada'da da euro yok yani. E, bazı verileri e, değerlendirirken şimdi ekonomistlerle ilgili temel kur faiz enflasyon ilişkisi tartışması var. Şimdi oradaki temel şey şu, yani eğer kuru düşürecekseniz enflasyon işte e, faizi yükseltmek, kuru düşürmek enflasyon ilişkisi. Şimdi biz burada dediğim gibi çarkın ve istihdamın dönmesi noktasında dünyadaki yüz otuz beş ülkenin yaptığını yaptık. Enflasyonun altında bir faiz oranı uyguladık.
Dünyadaki yüz otuz beş ülkede bu kadar enflasyon yok.
Ama Sayın Başkan fark bayağı fazla. Yüzde yüz enflasyon, yüzde on dört faiz.
Sayın Başkan,
Hayır, Amerika'yı söyleyin bana lütfen.
Gürkan Bey'e geçelim.
Arada bu kadar fark var mı? Yüzde yüz enflasyon, yüzde on dört faiz diyorum.
Söyleyin. Ama orantısal bakın lütfen. Yüzde yüz, yüzde yetmiş enflasyon, yüzde yetmiş dokuz enflasyonumuz.
Yani reel olarak baktığımızda
O, o, onun için de reale yüzde sekiz değil yüzde on dört deniyor.
tamam öyle diyelim, yüzde seksen.
Şimdi Amerika veri yayınlayınca güveniyoruz. Türkiye yayınlayınca da güveneceğiz. Yani Amerika'da da ha, dolayısıyla yüzde yetmiş enflasyonumuz var, yüzde on dört.
Yüzde seksen diyelim, katılıyorum.
Yüzde, orantısal olarak ne kadar fark var?
Vallahi
yetmiş on dördün ne kadar? beş katı.
beş, beş katından fazla.
E, Amerika'da altı katı enflasyonla faiz arasındaki fark.
Ya işte ama oransal.
E şimdi Amerika olunca altı kat ucuz faiz vermesi normal. Türkiye olunca anormal. Şimdi bakın e, bu bir politik tercih. Ha, Amerika beş trilyon dolar bastı pandemide. Şimdi de toplayıp yakıyor. Avrupa Birliği beş trilyon euro bastı karşılıksız.
Onu sormaya çalıştım yani.
E siz bassanız emisyon hacmi yükseldi diye basmayın diyor. Merkez Bankası baskısı yapıyor.
Ama işte güçlü para birimi diye zannediyorum. Evet, onu hatırladım.
E, şimdi o, o, o dediğim gibi yani kurların dengelenmesi, yani enflasyon faiz ilişkisi olarak baktığımızda ben açık bir şey söylüyorum. İşte Almanya'da Alman Merkez Bankası'nın faizi kaç? Almanya'nın açıkladığı resmi enflasyon kaç? Amerika'da kaç?
Ekonomi tartışmasına çevirmeyelim.
Kanada'da kaç?
Yoksa Rusya Merkez Bankası ne yaptı da Fed'den daha başarılı görülüyor diye orada da tersten bakabiliriz.
Evet. Evet.
Gürkan Zengin'den alalım soru.
yani bir not olarak şimdi faizin, kurun ve enflasyonun, bunlar birbiriyle ilişkili şeyler, doğru mu? Evet. Faizin, kurun ve enflasyonun üçünün de birlikte son yirmi yılın zirvesinde olması anlaşılabilir bir şey değil.
Tabii.
Normal bir şey değil yani ekonomik iktisat ilminin mantığıyla örtüşen bir şey değil, öyle mi? Yani hem kur zirvede, hem faiz zirvede, hem enflasyon zirvede, böyle bir tablo var. Bunu savunuyorsunuz ama hani şunu söyleyeyim, bir
Yo yo bir dakika, bir dakika, yo yo Gürkan Bey.
üçü de zirvede.
Ben har üçü bir dakika, ben neyi savunduğumu ben söyleyeyim. Üçünü savunmuyorum. Buyurun lütfen siz.
Asıl şunu söyleyeyim. Nihayet bir, bir program başladı işte kur garantili mevduat, değil mi? Ne zaman başladı?
Evet, evet.
Aralık iki bin yirmi bir.
Evet.
Kur dolar işte on yedi on sekiz liraya çıkınca bu bir tedbir olarak devreye girdi.
yirmi Aralık.
Tamam. Sonuçlarını görelim. dokuz ay geçti. Kur bugün on yedi nokta bir şey. on yedi nokta dokuz, yine on sekiz. Yani bu, bu dokuz ay bu yapılan uygulamanın bir işe yaramadığını göstermiyor mu? dokuz ay geçti. Hani üç ay değil, altı ay değil, dokuz ay geçti. Önümüzdeki üç ayda da bu kurun herhalde on ikiye on üçe geri dönmesini de beklemiyoruz. Amaç bu idiyse bu programın bu işe yaramadığını herhalde teslim edersiniz, en azından bunu sorayım size yani. Ne zaman diyeceksiniz ki hı, bu değilmiş? Hangi tarihte diyeceksiniz? Kaç ay sonra diyeceksiniz? on sekiz oldu diye başladığımız bir uygulama. Bu arada ne oldu? Kur değişmedi ama bir şey oldu.
Hazineden, bizim vergilerimizden yüz yetmiş milyar lira bu garanti sebebiyle, garanti kapsamında insanlara aktarıldı. yüz yetmiş milyar lira aktardınız. Kur değişmedi. Hala yüksek kur. Bunun bunalımlarını, buhranlarını yaşıyoruz. Ama yüz yetmiş milyar kime aktarıldı? bir buçuk milyona aktarıldı. bir milyon iki yüz bin kişiye aktarıldı. Onun da yüz elli bin kişisi bir milyon civarında bir parası var. bir milyon ve üzeri. Doğru mu? Bu da doğru. Peki tarım desteklemelerine muhalefetin söylediği bir rakam.
Değil. Değil.
Doğru yanlış siz düzeltin. Tarım desteklemelerine ne kadar ayırdınız?
Değil.
Edirne'den Hakkari'ye bütün Türk çiftçisinin tarımına ne kadar destek veriyorsunuz?
Evet.
otuz milyar mı? kırk milyar mı? Ama şu dokuz ayda yüz yetmiş milyar lirayı aktardınız bu insanlara. Bu doğru mu? doksan üç, doksan dört ruhu bu mu?
Şimdi bakın, o, o, o parametreyi öyle değerlendir, öyle değerlendirmeniz doğru değil.
Yanıtını alın.
Şimdi bir kere bakın, ee, ben hani neyi savunduğumu size söyleyeyim diyorum ya. Şimdi kur faiz dengesi açısından geliyor. Şimdi faiz yüzde on dört uyguluyor bankamız. İşte şey, özel bankalar yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, otuza kadar çıkan var, şey yapan var.
otuz beşin altında yok.
Şimdi enflasyon e, oranımız yüksek bir oranda, kurumuz yüksek bir oranda, faiz yüksek bir oranda. Biz bunu söylüyoruz zaten. Bizim beş sene öncemize göre de yüksek.
yirmi yılda hiç görmediğimiz oranlarda.
altı sene önce göre de. Bizden aldığımız, aldığımız,
Üçü de zirvede.
Ve yüzde seksen enflasyon dayanılır bir şey değil Osman Nuri Bey.
e, aldığımız. Şimdi bakın burada şimdi biz e, e, to, düşüren biziz yani.
yediye dokuza kadar düşürmüşlerdi vak- vaktiyle. Tabii.
Ha, yediye dokuza düşüren biziz.
Evet.
iki bin on beşten sonra oldu ne olduysa zaten. Onu, o yüzden hep onu sormaya çalışıyorum.
Tabii yok yok öyle değil. Öyle, şimdi bakın tabii tabii.
Siz iki bin iki iki bin yediyi kimse sorgulamıyor ki. iki bin yedi iki bin on biri de kimse sorgulamıyor.
Şimdi şimdi
Tamam. Gürkan Bey, yanıtı bir duyalım.
evet. Peki. <laughs> ee, bu konuda heyecanlısınız. Bekleyeyim ben. Ee, şey yapın.
Buyurun.
Şimdi şöyle bakın. Ee, biz yirmi yıldır Türkiye'yi yönetiyoruz. Enflasyonu yüzde dokuza düşürmeyi de başardık biz. Şimdi iki bin on beşten sonra Türkiye'de e, bu ekonomik e, süreçle ilgili e, ve bu başlayan pandemi krizi ve onun devamıyla ilgili etkileri tamamen yok sayarsanız, e, hiçbir şey olmadan Türkiye ekonomisi kendi kendine e, dünyada olan bitenden de bağımsız olarak kendi kendine AK Parti'nin yönetimiyle böyle geldi derseniz haksızlık e, yapılır yirmi yıla. Dolayısıyla üç yıl içerisinde, yani pandemiyle başlayan süreç içerisinde dünyadaki tüm ekonomik dengeler bozuldu. Türkiye'de de aynı yansımayı biz yaşadık.
Aynı.
Şimdi aynı yansımayı yaşadık.
Aynı yansımayı. Aynı derecede.
Evet, evet. Dereceleri farklıdır.
De, tabii ki farklı.
Yani yani şimdi bakın e, şimdi şimdi yo yo
Biz Bulgar'ın yaşadığı ızdırabın aynısını yaşamaya hazırız. Romanyalı'nın yaşadığı ızdırabın aynısını yaşamaya pandemi sebebiyle. Biz onlardan birkaç kat daha fazla eziliyoruz burada.
Çünkü peynir zeytin almaya buraya geliyorlar.
ama yo yo hayır hayır. Şimdi bakın e, lütfen şimdi bakın.
Yani
E,
Ya Ekonomi Bakanı değil beyefendi.
Evet evet bu
yo yo ben ekonomi
ama ama, ama topa girdi.
arada evet doğru.
Topa girdi. İstanbul İl Başkanı'dır.
yo yo ekonomi ekonomi ama şöyle müsaade alabilirsem konuşacağım.
Buyurun.
Yani siz bu konuda çok heyecanlısınız. Bana müsaade etmiyorsunuz yani.
Vatandaş heyecanlı sadece.
Böyle cümlemi tamamlayamıyorum yani. Ondan dolayı söylüyorum. Ben bir şey söylüyorum, hemen karşı bir şey söylüyorsunuz.
Kemal'in yüzünden oluyor. Bak o, o dahil oldu.
Yani ben tamamlayayım, siz katılmadığınızı lütfen ifade edin. Ama müsaade edin, tamamlayayım.
Ha? Buyurun.
Yani
Tabii ki buyurun.
Buyurun.
e, bir, bir ben böyle konuşmama fırsat vermeden hemen öyle mi öyle mi dediğinizde he öyle diyeceğim yani. Ne diyeyim ben size o zaman sus şey gerekir.